Katarina'nın yetenekleri bedelsizdir. Katarina'nın pasifi açgözlü. Katarina'nın son üç saniye içinde hasar verdiği bir şampiyon katledilirse, Katarina'nın yeteneklerinin bekleme süreleri on beş saniye azalır. Katarina yerden bir hançer alırsa, bunu kullanarak yakınındaki tüm rakipleri biçer ve onlara büyü hasarı verir. Hançer saldırıları şampiyonlara isabet etkilerini uygular. Q yeteneği sıçrayan bıçak. Katarina'nın fırlattığı hançer hedefe ve yakınındaki iki rakibe büyü hasarı verir. Hançer daha sonra birincil hedefin arkasındaki zemine düşer. W'si ölümcül çeviklik. Katarina havaya bir hançer savurarak bir nokta yirmi beş saniye içinde azalarak bitecek şekilde yüzde elli hareket hızı kazanır. Katarina bir takım arkadaşı, rakip, orman bitkisi veya hançere ışınlanır. Hedef bir rakipse Katarina saldırarak rakibe büyü hasarı verir. Aksi halde menzili dahilindeki en yakın rakibe saldırır. Yerden bir hançer aldığında bu yeteneğin bekleme süresi ilk seviyede yüzde yetmiş sekiz, son seviyede yüzde doksan altı azalır. Katarina hedefinin yakınındaki herhangi bir konuma ışınlanabilir. Saldırı, isabet etkilerini uygular. Katarina'nın ultisi ölüm çiçeği. Katarina bıçaklarını benzersiz bir hızla en yakınındaki üç rakip şampiyona savurur. Her bir bıçak büyü hasarı ve fiziksel hasar verir ve üç saniyeliğine yüzde kırk etkili ağır yara açar. Ultinin toplam hasarı üç yüz yetmiş beş artı Katarina'nın yetenek gücünün yüzde iki yüz seksen beşi ve saldırı gücünün yüzde iki yüz kırkı kadardır. Bu yetenek yüzde otuz hasarla isabet ve saldırı etkilerini uygular. Kritik vuruş yapmaz ve can çalmaz. Fiziksel hasar miktarı saldırı hızıyla da artar.